Herkese merhabalar sevgili dostlar. yedi Kasım Cuma Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu arada İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. on koşu orada da var bilginize. Her iki ilde de onar koşu, ikişer altılı gayet keyifli bir program bizleri beklemekte. Evet, kanala abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tahminlere geçeceğim. Ee, Bursa için ilk yarış saat birde koşuluyor. on beş handikap dört yukarı Arap atlarını bin üç yüz metrede kum pistte seyredeceğiz. on bir adet safkan bulunmakta burada. Favorimiz Mahmut Turan'la iki numara Kılıç Osman'dır. on bir gün evvel de üçüncülük elde eden safkan, burada da şansını bir hayli yüksek görüyorum. İkinci olarak Ali Mehdi Altın'la dört numara Nedim'in oğlu diyeceğim. on altı gün evvel e, istediği sonucu elde edemese de daha belki üç yarışlık performansında etkili bir şekilde koşmuştu. Ardından Cemal Paso ile Roş Sement beş numarayı tercihlerime alacağım. Zira bu hatta son yarış sentetikte ikincilik, daha evvelki yarış kum pist dördüncülüğüyle dikkat çekmekte. Yani muhtemelen bu oyun yeterli olur diye düşünmekteyim. iki dört beş şeklindeki bir oyunun yetmesini bekliyorum. Bunun haricinde başka bir tercihiniz varsa pek tabii ilk ayak olmasıyla birlikte yapabilirsiniz. Ama yoksa üç atta da bırakılabilir olarak yorumladım bu yarışı. İkinci koşu saat bir buçukta Maiden dişi üç yaşlı Arap atlarını bin dört yüzde çim pistte izleyeceğiz. Toplamda on adet safkan start alıyor. Prenses Meli ile Şirin de Fost ekürü olarak koşmaktalar. Arkadaşlar buranın favorisi bir numara Cennet Çeşme diyebiliriz. Yine Mahmut Turan'ın bineceği safkan altmış iki kilo olması biraz sıkıntı gibi duruyor olabilir ama yani grup içerisinde gerçekten hakimiyetini hissettirebilecek türde bir safkan olduğunu düşünüyorum. Son yarışı etkisiz ama daha evvelki yarışlarında iki tane üçüncülüğüyle birlikte dikkat çekiyor bu isim. Elbette ki bu tarz bir safkanı tek bırakma yoluna gitmemiz mümkün değil. Ee, burada rakip bakmak şart. Mahsun Turan'la dört numara Ece Duru kesinlikle ama kesinlikle yazılması gereken bir safkan. Ece Duru'ya dikkat diyorum. Turbo Halit temsilcisi dört numara Ece Duru. Geçmiş performansı da çift pistte üçüncülük görmüş bir safkan ve yine Mahsun Turan dersinde görmüştü bu üçüncülüğü. Bu kıymetli arkadaşlar. Ee, dört numara Ece Duru yine bir tercihimiz olacaktır. bir ve dördü yazdık. Üçüncü bir at yazalım diyen varsa burada açıkçası özellikle tercih edebileceğimiz üçüncü bir safkan bulunmuyor arkadaşlar. İdman deseniz idmana bakıp karar verecek olursak biraz hatalı olur. Kum pist çünkü, ama yine de ben size göstereyim. İdmanda en dikkat çeken dört numara Ece Duru. Zaten önerdiğimiz bir safkandı. Ece Duru. Burada performans olarak da yeterli çim için. Kumdaki idmanı da iyi. Ama diğer atların idmanlardan bakıp da bir isim de önermemiz mümkün değil.
bir numarayla dört numara arasında Cennet Çeşme ile Ece Duru arasında bir yarış bekliyorum. bir dört iki atlı oyun yeterli olarak yorumladım. Evet, üçüncü koşu saat ikide e, satış bir. üç yaşlı İngilizler bin dört yüzde kuba çıkacaklar. on adet safkan start alıyor burada arkadaşlar. Şimdi e, Ladron de Corazon'la Crunch Time ekürü koşacak, onu belirtelim. Toplam aslında dokuz at var gibi de bir etki yaratıyor altılı için. Favori gördüğümüz isim bu grupta açıkçası elli elli dört numaralı Safkan'dır. Nevzat Avcı binecek. Scarface Kurtiniadis temsilcisi son dönemde hep çimde koştu ama kum pistte zaten bu mesafede bir yirmi sekiz doksan iki derece yaptığını görüyorsunuz. Gayet yeterli olduğunu ispat eder nitelikte bir durum bu. E, Artax rakip olur mu olmaz mı? E, biraz gündemde olan bir husus Muhammed Mir Bilgin'le e, açıkçası onu değerlendirmeye alabiliriz. Ee, bir de daha cazip Ali Can İnci ile mister Jimmy dokuz numara bir sürpriz isim olabilir. O da bir yirmi sekizleri görebilmiş bir safkan. Bu sene sadece iki yarışı var. Yarış görme aşamasını tamamladı gibi düşünürsek elli iki kiloda ciddi fark yaratabilir. dört numara favori, bir ve dokuz ilavesiyle toplam üç ata çıkmayı hedefliyoruz arkadaşlar bu koşuda. Dördüncü koşuya geçelim. Saat iki buçukta şart beş dört yaşlı Araplar iki bin metre çim pist yarışı olacak. E, altı adet safkan var. Surertay ve Terzioğlu ekür olarak koşmaktalar burada. Şimdi tabii e, buranın favorisi, yani şimdi handikap olarak Surertay daha önde olsa da on iki gün evvel koşulmuş bir yarış verisi var elimizde. E, o yarışta Surertay'ın performansı e, dokuzunculuk bir on yedi handikap koşuda. Aynı gün Güneren e, bir on beş handikapta koşup üçüncü oluyor. Hani baktığımızda iki safkanın şansı bu sebeple birbirine yakın gibi değerlendirebiliriz. Elbette ki koşu düzeyi farkı var ama performans farkı da birbirine atları yaklaştırmış vaziyette. Ben tabii ne olursa olsun dört ile başlayalım derim Ali Mehdi Altın'la birlikte ki Terzioğlu'nda da Kürşat Yılmaz var. Orada da bir ekürü desteği de olacaktır. dört numarayla başladığımız oyunda iki numara Güneren'i de yazıyoruz. iki at oluyor. Geniş kupon için bir numara iki Gayi ve üç numara Çaycı Kızı yazıp garantiye gidebilirsiniz. Toplam dört ata çıkabiliriz arkadaşlar bu yarışta. Beşinci koşu saat üçte on yedi handikap üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz çim pist yarışı. Burada izleyeceğimiz toplam on bir adet safkan mevcut. Favori olarak gördüğümüz isim bu grup içerisinde son yarışında on bir gün evvel kazanan Nevzat Avcı ile beş numara Didi Lazi olmuştur. Açıkçası ben Didi Lazi'nin bu grupta kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani elbette ki başka faktörler devreye girebilir ama şöyle izah edeyim. Şimdi grupta birçok isim zaten on bir gün evvel start almış görmektesiniz. Yani yarış performansları ortada.
Didi Lazi son yarışını şart beşte e, koştu. Bir şart beş düzeyinde koşarak geliyor at buraya. on yedi handikapla şart beş birbiriyle hemen hemen aynı gibidir. altmış üç kiloda bir Rockhampton izleyeceğiz. Kilo olarak çok ciddi bir sıkıntı söz konusu bu bakımdan bu at için. Ee, en son kazandığı çimi bir şart dörttü ama şu anda e, hani Rockhampton Didi Lazi'ye kıyasladığımızda kilo bakımından çok sıkıntılı durumda. yedi kiloluk bir e, fark söz konusu. Bu yani foto finish'e kadar bin sekiz yüz metrede acayip etkiler. Çerkezköylü, Anzaklı gibi safkanlar yine on bir gün evvel start almış olan isimler. Çerkezköylü kısa vade yedide koşup beşinci olmuştu. Ee, ve açıkçası iyi bir performans olsa da e, bu grup içerisinde şu anda daha e, formda gelen bir safkan olarak değerlendiremiyorum. Çünkü beşincilik en nihayetinde. Anzaklı da zaten şart beşte üçüncü kalmıştı. E, Didi Lazi'nin kazandığı yarış e, değerlendirmek gerekirse. Evet ya bu şartlar altında Didi Lazi'yi bir bankotek olarak e, yorumluyorum arkadaşlar. Biraz risk var mıdır? Vardır ama e, ben tek olmasında bir mahsur görmedim. Geldim bir sonraki koşu altıncı koşu saat üç buçukta maiden e, dişi üç yaşlı Araplar bin dört yüz çim yarışı. Ya açıkçası burada e, on tane safkan start alıyor ve eğer bir tek geçme düşünceniz burada da olacak olursa Ali Can İnci ile Gökhisar bir numara benim belirlediğim safkandır. Ancak ben burayı alternatif tutacağım. Hani banko tek olarak diye zorlamayacağım. Yanına rakip olarak ihtimal dahilinde e, siyah kuş sekiz numarayı düşünebilirsiniz. Nevzat Avcı biniyor. İlk startında şimdi üçüncü olmuş bir safkan. Eğer siyah kuşu yazarsanız yanına bir tane daha tekleyip üç ata çıkma durumunuz olabilir. Aksi takdirde bir numara Gökhisar e, tek olarak bırakılabilir. Ya bir numarayı tek atıyorsunuz ya da yanına sekiz ilavesi yapılıp e, daha sonra üçüncü bir at daha eklenebilir. Evet yedinci koşuya geldik. Saat dörtte şart beş üç çıkar İngilizler bin sekiz yüz kum yarışı olacak. Burada dokuz adet safkan start almakta. Ya tabii bu koşuyla ilgili e, yüksek handikapla dikkat çeken bir safkan var. Onunla başlamak lazım. Anadolu lideri dört numara. Anadolu lideri e, son yarışı kısa vade altıda beşinci oldu. Daha evvel şartlı yarışlarda şart iki, şart dört ve şart beş galibiyetleri vardı. Ancak o yarışlar Mayıs ve öncesi. Yani at son yarıştaki beşinciliğinde aslında yarış gördü. O yüzden burada iyi koşacağını söyleyebiliriz yarış gördükten sonraki performansında.
Devam edecek olursak başka bir isim yazacak mıyız? Elbette yazacağız. Mahsun Turan'la bir numara Grand Mission kesinlikle değerlendirmek lazım. Ee, on yedi gün evvel ikinci olan bir isim Bekir Mert Barık'la Everything Alright beş numara yine keza öyle. Geniş kupon için Muhammed Birbilgin'le Corsaro altı numarayı da yazmakta fayda görüyorum arkadaşlar. Burayı da dört ata çıkarabiliriz bu şekilde. Evet, geldik sekizinci koşuya, saat dört buçukta şart dört iki yaşlı İngilizler bin beş yüz çim yarışı olacak. yedi adet safkan var. Silent Touch ve Işıl Melina e, burada ekür olarak start almakta Kurt Ekürisi adına. Gerçekten bu yarışta e, iki önemli e, ekürinin, Kurt Ekürisi ve Kurtel Ekürisi'nin arasındaki yarışı izleyeceğiz diyebilirim. Kurtel Ekürisi'nde burada Beyond the Fire bir numara Ali Mehdi Altın'la birlikte startı elli dört kiloda olacak. E, ya Beyond the Fire koştuğu koşular itibariyle kısa vade altı dişi ikinciliği sahibi bir safkan. E, bu bakımdan e, atın şu anda iyi durumda olduğunu biliyoruz son yarış performansı itibariyle. Ancak tabii Eküri, e, Işıl Zemelina ve Silent Touch, onlar da çok iddialı. Birinde Muhammed Mirbilgin, diğerinde Nevzat Avcı var. İkisi de ilk startını kazanmış atlar. Bu çok önemli. Silent Touch şart bir aldı geldi. Işıl Zemelina da yine aynı gün başka bir e, şart biri kazanarak geliyor buraya. İki atın da şansı var. Ben bir ve üç diyorum. Yani üç veya dört fark etmez zaten biliyorsunuz hani ekürler. bir ve üç diyorum arkadaşlar. Burayı böyle geçmeyi hedefliyorum. The Anatolian bir diğer safkan ama o kısa vade altı dişi yarışta dördüncü kalmıştı. Yani Beyond the Fire'ın ikinci olduğu yarışta dördüncü kaldı. O yüzden The Anatolian'ı tercihimi almadım. bir ve üç dedim burada. E, toplamda iki atla geçmiş olduk. Tabii Eküri'yi bir saydığımız için. Yoksa aslına bakarsanız yedi atın üç tanesi bizim e, tarafımızda olmuş oluyor. Yazdığımız atlar içerisinde oluyor. Evet, dokuzuncu koşu saat beşte koşulacak. Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin dört yüz çim yarışı Gülalp Kızı ve Salkım Saçak ekür olarak koşmaktalar. Arkadaşlar favorimiz de bir numara Gülalp Kızı olacak. E, çim pistte de, e, kumda da tabelalar yapan bir safkan Ali Mehdi Altın biniyor. Ekür Salkım Saçak'ta da Mahsun Turan var. Nevzat Avcı ile Julnar sekiz numaralı safkanı ve Tolga Yıldız'la Deli Gönüllü beş numaralı safkanı tercihlerime alacağım. Toplamda baktığımızda bu şekilde bir üç atlı oyuna gitmiş oluyoruz. Yani bir, sekiz ve beş şeklindeki bir plan bence yeterli olacaktır. onuncu ve sonuncu koşuya geçelim. Saat beş buçukta şart üç dişi dört yaşlı Araplar bin dört yüzde çime çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on beş adet safkan var. Tüm İnci ve Kuruçay ekür olarak koşmakta. Arkadaşlar favorimiz Bekir Mert Barık'la birlikte Nurbanu Sultan iki numaradır. Hemen ardından Recep Ketme ile dört numara Tuğçe'yi değerlendirmeye aldım. Ee, üçüncü at meselesine gelecek olursak bu yarışta e, çok fazla dikkat çeken başka bir safkan yok bu iki atın haricinde ama ben muhakkak bu grupta başka atlar yazılması gerektiğine inandığım için ekstra tercihe gideceğim. Üçüncü at olarak on iki numara Poznan diyeceğim arkadaşlar. Bu yarışta Sercan Tırpan'la birlikte bir hafta evvel dördüncü olan bir safkanın burada yazılması gerekir diye düşünüyorum.
yedi numara Yurt Sevil, Onur Yıldız'la birlikte tercih edeceğim. Bir tane ikinciliği var son altı yarışında. Bu grupta bir sürpriz ihtimali için denenebilir. Kalan diğer isimlerden herhangi bir düşündüğünüz at varsa yazın. Yoksa bu şekilde de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Teklerimiz belli. Yani altıncı koşu biliyorsunuz. Hatta sekizinci koşu iki atla geçtik mesela, örnek olarak söylüyorum. altıncı koşu bir numara Gökhisar alternatiftir. beşinci koşuda da Didi Lazi bankodur. Yani isteyen ikisini birden atsın, isteyen bir tanesini atsın. iki atla geçtiğimiz, üç atla geçtiğimiz yarışlar çok. Hatta mesela ikinci koşuda da yine Cennet Çeşme ve Ece Duru dedik. iki atla geçtik. sekizinci koşuda da yine iki atla geçmiştik biliyorsunuz. Yani planlar tamamen sizin lehinize. İstanbul yayında on koşu var. iki adet altılı var bilginize. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.